Şimdi de Kahramanmaraş'ta Atlıhan Grup İletişim firmasının konuğu oluyoruz. Yanımızda da firmanın sahibi Sayın Ahmet Atlıhan yer almakta. Merhabalar Ahmet Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. İsmim Ahmet Atlıhan, 35 yaşındayım. Kahramanmaraş doğumluyum. Çocukluğumuzdan beri esnaflık yapıyoruz. Babam esnaftı, değirmenimiz vardı, tüp bayisi vardı. Derken insanlar da haşır neşir olduğumuzdan dolayı esnaflık yapmaya devam etmeyi tercih ettim. Evlendikten sonra bir iletişim sektörüne adım attık. Elhamdülillah o günden bugüne devam ediyoruz.
Bize kuruluş hikayenizden bahseder misiniz?
Tabii firmamız esasında şöyle bir durum var. Biz ilk başta sektöre temizlik ürünleri olaraktan girdik. Atlıhan temizlik ürünleri olaraktan. İş yerimizde temizlik ürünleri satarken yani belli bir şeyden sonra dedim ki ben ne iş yapayım yedek olaraktan. Çünkü kazancımız azdı. Hizmet veriyorduk müşteriye, güler yüzlüydük, gelenimiz gidenimiz vardı ama sektörde kazancımız az olduğundan dolayı dedim ben yedek olarak da ne iş yapabilirim? Araştırdım. Kontur varmış, kontur satılıyormuş. O zaman şimdiki gibi değildi, dakika falan değil. Direkt TL ve kontur olaraktan 100 kontur, 200 kontur, 500 kontur, 1000 konturdu. Bunları alıp satmaya başladım. Yedek olarak da ne iş yaparım derken böylelikle iletişim sektörüyle tanıştım. İletişim sektörüyle böylelikle tanışınca toptan kontur satabilecek seviyeye şu şekilde geldim. Camımıza işte reklamlar yaptım, kampanya yaptım, uygun maliyetli kontur sattım ve çevredeki telefoncular, marketlerden, kırtasiyelerden benden toptan kontur hizmeti almak isteyerekten talepte bulunanlar oldu. Bu fiyatlara satacaksan bize de toptan satabilirsiniz diyerekten. Ben de böylelikle iletişim sektörüne adım atmış oldum. 2006'da iş yeri açtım, ilk kendi iş yerimi. 2 yıl içerisinde de temizlik firmasından iletişim sektörüne adım attım. Ondan bu yana da iletişim sektöründe devam ediyorum.
Bize vermiş olduğunuz hizmetler hakkında neler söyleyeceksiniz?
Telefon aksesuar çeşitleri, şarj cihazları, telefon çeşitleri, toptan parakende. Aynı zamanda Turkcell faturanın üzerine taksitli telefon veriyoruz. Bu şekilde hizmetler veriyoruz. Şu anda da Türkiye'nin birçok şehrinde konturdunyası.net olaraktan toptan kontur satışı yapmaktayız. Bayilerimize, esnaflarımıza ek gelir sunabilecek sistem vermekteyiz.